Herkese merhabalar, ben Doktor Sefa Anık, Nişantaşı'nda medikal estetik hekimi olarak kendi kliniğimde çalışmaktayım. Bugün sizlerle uzun zamandan beri hastam ve çok da yakın dostum olan Merve Fırat'la beraber son zamanlarda en sık merak ettiğiniz soruları cevaplandırmak için buluştuk. Hoş geldin Merve.
Hoş bulduk. Nasılsın Sefa?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Ee, çok fazla biz, daha doğrusu ben takipçilerim tarafından çok fazla soru yağmuruna tutuluyorum. Hem kendi yaşımla alakalı bir kitleye sahip olduğum için de olabilir. Hem de Sefa'nın <laughs> bende yarattığı bu yeni yüz, e, tamamen doğal dokunuşlarla yaptığı işlemleri çok merak ediyorlar. Yavaş yavaş istersen sorulara başlayalım.
Hı hı.
Şimdi en çok sorulan soruyla başlamak istiyorum. Tabii ki yaşlanma. <laughs> Cildin kendini bırakması, sarkması ve işte bizim dışarıdan yaptığımız müdahaleler.
Hı hı.
Ama bunun daha derin boyutlarda kolajen azalması gibi mesela durumları var. Hücresel boyutta daha tıbbi tarafından bir dinlemek istiyorum senden açıkçası.
Hı hı. Tabii ki. Aslında çok güzel bir soru. O zaman yaşlanma prosesinden daha genel olarak bahsetmek daha doğru olacak. Yaşlanma bizim görünür halde fark ettiğimiz kırışıklıklar, sarkmalar, renk tonunda bozulma gibi olsa da yirmili yirmi beşli yaşlardan itibaren daha görünmeyen boyutta bir hücresel yaşlanma ve bunun tetiklediği bir zincir reaksiyonla başlıyor.
Hı hı.
Vücudumuzda zaten genetik bir yapıyla aslında yaşlanma prosesimiz temel olarak belirlense de bizim daha sonrasında yaptığımız bazı müdahaleler, dış faktörler, kişinin kendi stres gibi iç faktörleriyle yaşlanma süreci hızlanabilir. Bu görünür halde fark ettiğimiz yaşlanma belirtileri istersek de ertelenebilir. Bu sebeple kendimizi koruyucu bazı işlemler yapabiliriz. Stresör faktörleri azaltabiliriz, çevresel faktörleri azaltabiliriz, beslenme düzenimizi değiştirebiliriz. Bunlarla beraber yaşlanma prosesini bir tık da olsa geciktirebiliriz. Ama temel kesinlikle genetikle beraber oluyor.
Hı hı.
Cildimizde aslında temel olarak gençliği sağlayan fibroblast dediğimiz bir potent hücre var.
Hı.
Bu fibroblastlar kolajen ve elastini tetiklerler ve üretirler.
Hı.
Kolajen elastini bizim yüzümüzü yukarıda tutan aslına bakarsanız gerginliği sağlayan temel hücre ve bunun hücresel filamanları, bileşenleri.
Hı.
Biz kolajen elastini ne kadar stimüle edebilirsek, ne kadar koruyabilirsek, ne kadar degradasyonunu, yıkımını azaltabilirsek aslında bu yaşlılık prosesini bu kadar erteleyebiliriz.
Hı hı.
Bu yüzden şu an yaptığımız tüm tedaviler kolajen elastin stimülasyonu üzerine aslına bakarsak.
Hı. Hı. Ekstra bir şey sormak istiyorum burada merak ettiğim için. Yaş olarak hangi yaştan sonra bahsettiğin işlemlere başlayabiliriz?
Aslında bu sorunun çok spesifik bir cevabı yok. Çünkü çok farklı yaş gruplarında çok farklı hastalar ve çok farklı gereksinimlerle karşılaşıyoruz her gün. İlla yirmili yaşların ortasına başlayalım gibi bir şey de söyleyemem ama daha görünür, daha bariz yaşlılık belirtileri, sarkmalar, kırışıklıkların oturması henüz yer etmemişken bunları koruma amaçlı olarak yirmilerin sonlarında bu işlemlere başlamak bana kalırsa mantıklı.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Sadece işlem bazında da olmasına gerek yok bunun. Kişinin kendi yaşlanma prosesini geciktirebileceği bazı unsurlar var. Bizim tedavilerimizin üstüne ev devam tedavileri kullanması, beslenmeyi düzenlemesi, uyku düzenini ayarlaması, stresör faktörleri düzenlemesi ve en temel iki faktör.
Hı. Su.
Bir su içimi dediğin gibi, ikincisi de güneş kremi kullanımı.
Hı hı. Hı hı.
Hastalara her muayenede ısrarla sorduğum ve eğer Cevabını beğenmediğim bir şey, <laughs> eğer beğenmediğim bir cevap gelirse işlem yapmayı dahi reddettiğim iki temel unsur var.
Eyvahlar olsun.
Bir, su içimi. İki, kesinlikle güneş kremi kullanılması. Çünkü bu iki temel faktör yaptığımız işlemlerin sonucunu çok daha iyi noktalara getirebilir ya da çok daha kötü noktalara getirebilir.
Hı hı.
Yaptığım işlemin sonucunu hiç göremediğim durumlar da oluyor.
Hı hı.
Tamamen burada kişinin kendi faktörleri devreye giriyor.
Ben bu işin bu, bu kısmını çok seviyorum. Neden dersen herkesin mesela şey de diyorlar bana, takipçilerim de diyorlar işte sizin dudağınızdan yaptırmak istiyorum mesela, daha bir kere bile Sefa'nın şey yaptığını görmedim yani. Yani tamam gel sana o dudağı yapayım. Şey yapayım. Yani te, bu bir tedavi olduğu bence anlaşılması gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani bu tamam medikalestetik diye geçiyor ama e, bir tedavi olduğu bence iyice anlaşılması, altını çizilmesi e, gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Bu bahsettiğimiz işlemlerin hiçbirisi primer olarak dış görünüş değiştirme üzerine kurulu olan işlemler değil.
Hı hı.
Ayrıca da zaten estetik sektörü son zamanlarda biraz daha yön değiştirmeye başladı.
Hı hı.
Daha eskiden görüntü değiştirmeye odaklı, daha güzel görünmeye odaklı, daha beautification odaklı işlemler yaparken artık daha pozitif aging, pozitif yaş alma, yaşının iyisi görünme işlemlerine kayıyoruz.
Bir de o karakteri bozmadan.
Karakteri bozmadan ve her kişinin kendine ait özgü bir görüntüsü ve e, birey olduğunun farkına vararak işlemlere devam etmek ve buna göre yol haritası çizmek bana kalırsa en önemlisi.
E, bu arada e, dünya estetik trendlerini takip eden bir doktor olduğun için sen bunları çok şu anda rahat rahat konuşabiliyorsun. Dünya gerçekten baktığımızda özellikle Avrupa estetik olduğu belli olan işlemler görmüyoruz. Bizim ülkemize herhalde daha yeni yeni bu algı geliyor diye düşünüyorum. O yüzden seni tebrik ediyorum arkadaşım. Bunu şey yapamayacağım.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Ee, ve dediğim gibi bunu ben Sefa'yı ilk gördüğümden beri bana bunun bir estetik işlem gibi bakmamam gerektiği, bunun bir tedavi olduğunu söyledi ve ona ikna etti.
Kesinlikle öyle.
Peki mezoterapiyi de konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Bana da yapmıştık.
Tabii.
Etrafımda çok fazla yapan arkadaşım var. Fakat o öz bilgiye ulaşamıyoruz. Onu yani o tıbbi taraftan ne oluyor, derimizin altında ne oluyor, nasıl bir etkisi oluyor?
Hı hı.
Onu da bir detaylandırır mısın?
Tabii ki. Şimdi mezoterapi çok genel bir başlık. Az önce de bahsettik. Estetikte daha artık doğala kayan, yaşımızı koruyan, pozitif aging, pozitif yaş alma sürecinde kalmamızı gerektiren işlemler dedik.
Hmm.
Bu işlemlerin temeli kesinlikle mezoterapi. Mezoterapi genel bir başlık dememin sebebi de şu. Mezoterapideki mezo kelimesi cildimizin orta katmanını temsil ediyor.
Hmm.
Bu bölge neresi olursa olsun bölgeye spesifik olarak aktif içeriklerin enjeksiyonu biz mezoterapi diyoruz. Kimi zaman saç dökülmesi varsa saç mezoterapisi yapabiliriz. Kimi zaman yağlı bölgelerimizden kurtulmak istediğimiz, inatçı yağlarımızdan kurtulmak istediğimizde lipoliz mezoterapisi yapabiliriz.
Hmm.
Bugünkü konumuz genel cilt rejuvenasyonu olduğu için cildimizin gençleşmesine ihtiyaç duyduğumuz her bölgede yüz, boyun, dekolte, dirsekler, el sırtı vesaire vesaire.
Hmm.
Gençleşmenin gereksinim duyulduğu yere aktif bir içeriğin enjeksiyonuna biz mezoterapi diyoruz.
O zaman boynuma geçiyoruz. <laughs> Benim artık. Biraz daha aşağı iniyoruz.
<laughs> Boyun aslında çok gözden kaçırılan bir bölge.
Evet, pardon. Evet.
Onu da bahsedeceğim. Mezoterapide enjekte ettiğimiz ürün aslına bakarsanız çok çok önemli. Çünkü bu ürünün Class üç enjectable olması, C E sertifikasının olması bizim için temel olarak en çok dikkat etmemiz gereken şey.
Hmm. Hı hı.
Bunun haricinde de hangi bölgede hangi problem varsa buna spesifik ürünün seçilmesi çok önemli.
Hmm.
Örnek veriyorum, tek başına bir genel cilt rejuvenasyonu mezoterapisi ürünü göz altına spesifik bir ürün olmayacağı için göz altına temel problemi olan hastada yeterli gelmeyecektir.
Ha.
Bölgeye spesifik ürünün seçilmesi bu sebeple çok çok önemli.
Gerçekten çok iyi anladım mezoterapi mevzusunu şu anda. Yapılacak yere göre kullanılacak içeriğin değişiyor olması.
Hı hı.
Yani tam, tam o tedavi açılımını aslında yaptın. Şu an bence herkeste netleşmiştir mezoterapi konusu. Fakat orada nasıl ilerliyoruz? Yani neye bağlı oluyor bizim tam sonuca ulaşmamız? Dediğin gibi, biraz önce bahsettiğin gibi kişinin genetik paternine mi yoksa yaşına mı, seans sayısına mı?
Hı hı.
Orada da bilgilenmek istiyorum. Çünkü şey oluyor işte, biz kadınlar aramızda çok konuşuyoruz. Birisi diyor ki ay ben üç kere yaptım bilmem ne. Öbürü diyor ki ay beni doktorum işte beş kere çağırdı. Herhangi bir işlem için söylüyorum bu arada.
Hı hı.
Orada da aynı şekilde kişiye özel mi gidiyor? Yani ona mı dikkat etmemiz lazım?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Aslında çok çok güzel bir soru. Bunu açıklamak hepimiz için çok çok iyi olacak ve hastaların da anlaması açısından. Mezoterapi bizim yaptığımız işlemlerin içerisinde en kişisel faktörlere bağlı olan işlem.
Hmm.
Mezoterapi asla net yol haritası olan A artı B şeklinde ilerleyebileceğimiz bir tedavi çeşidi değil.
Hmm.
Bir C C dolgu, bir tüp dolgu sende de belli bir miktar dudak yaratacaktır, X kişisinde de.
Hı hı.
Ama mezoterapi böyle bir işlem değil Merve.
Hı.
Mezoterapide tedavi planını, tedavi haritasını çok detaylı bir muayene sürecinden sonra yaratmamız gerekiyor.
Hı.
Mezoterapinin sonucunu etkileyen kişisel faktörler var. Mezoterapinin sonucunu etkileyen benim hekim olarak yaptığım işleme bağlı faktörler var.
Hı.
Mezoterapinin sonucunu etkileyen hastanın daha sonrasında devam tedavisi gibi faktörler var.
Hı.
Mezoterapide temel mantığımız cildi gençleştirecek temel olarak hyaluronik asit, daha sonrasında vitaminler, mineraller ve ciltte bu kolajen elastin üretimini uyaracak olan fibroblast dediğimiz hücreyi tetikleyecek, stimüle edecek çok ciddi potent amino asitler var.
Hı hı. Hı. Hı.
Bu tedavi planında kişinin yaşı, genetik faktörleri, kişinin daha öncesinde herhangi bir tedavi alıp almadığı, sigara kullanımı, su içip içmediği, su içme miktarı, güneş koruyucu kullanımı vesaire gibi faktörlerle mezoterapi bir seans, üç seans, beş seans gibi seans sayısını değiştirebileceği.
Hı. Hı. Tam oradan gireceğim. O zaman şöyle mi diyoruz?
Aha.
Yani, e, herkes de farklı sürelerde, e, birinde iki seans yeterken başka birinde beş seans da belki.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
E,
Seans sayısından bağımsız olarak aynı zamanda biz mezoterapi işlemlerini bazen cihaz tedavileriyle kombinlemek zorundayız.
ha.
Mezoterapide sadece aktif içeriği enjekte edip daha sonrasında ciltte bir uyarım ve bunun sonucunu beklemektense Bu mezoterapi ürününün sonucunu daha potansiyelize edecek bazı cihazlarla birleştirebiliriz.
Hı hı. Hı.
Altın iğne radyofrekans, fokuslu ultrason tedavileri, lazer tedavileri vesaire vesaire. Özetleyecek olursam mezoterapi tamamen kişiye bağımlı bir tedavi sürecidir.
Hı hı.
Sonucu tamamen yine bizim kendi seçtiğimiz bir tedavi planına bağlı olarak ortaya çıkacaktır.
Hı hı.
Bu sebeple üç seans, beş seans diye spesifikleştiremeyeceğim bir tedavi olarak anlatabilirim.
Bununla ilgili son bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Ulaştık o seviyeye.
<clears throat>
Tamam, etkiyi gördük.
Hı hı.
Hasta memnun, sen memnunsun. Yine onun tekrarlanma süresi <laughs> yine o kişiden kişiye, o saydığın genetik faktörlere göre değişiyor o zaman.
Hı hı. Kesinlikle. Birçok faktöre göre değişir. Yaptığımız mezoterapinin sonucunu korumak için mutlaka hatırlatıcı dozlar eklemek zorundayız.
Hı.
Yaptım bitti tedavisi olarak görmeyeceğiz bunu. Mezoterapi bir cilt yatırımıysa biz bu yatırımı maksimumda tutmak için ara ara bazı ufak hatırlatıcı dozlar eklemeliyiz.
Hı hı.
Tabii ki de ilk baştaki gibi ardışık üç, beş, yedi seans olmayacaktır ama mutlaka ben daha çok mevsim geçişlerinde öneriyorum ama kişisel faktörlerin değiştiği dönemde de örnek veriyorum.
Hı hı, hı hı.
Stresli bir dönemdeyseniz tabii ki de cildinizde bazı değişimler yaşanacaktır.
Hı.
Bu aralarda ekleyebiliriz. Yaza girmeden önce cildimizi hyaluronik asit ve vitaminlerle, minerallerle, amino asitlerle beslemek için bir hatırlatıcı doz. Yazdan çıktıktan sonra cildimizin bu güneş hasarından, ultraviyole penetrasyonuyla oluşan güneş hasarından biraz toparlamak, temizlemek için tekrar bir hatırlatıcı doz gibi tedavi planıma küçük hatırlatma seansları ekleyebiliyorum.
Ya çok muhteşem bu dediklerin. Gerçekten tekrar hep ben aynı yere geliyorum.
Hı hı.
Bir tedavi olduğunu tekrar tekrar hatırlıyorum.
Kesinlikle öyle.
Ben hani biliyordum ama şu an anlatırken çok aşırı derecede daha fazla ikna oldum, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
E çünkü dışarıda bunlar hep şey biliniyor yani estetik şeyler, yani daha güzelleşelim, daha vesaire olalım ama tabii hayır, yani tedavi ama ha, evet aynen.
Hı hı. Tabii ki güzelliği korumak için yapılan bir işlem ama tedavi. Hı hı. Aynen, bu bir tedavi.
Vallahi Sefa teşekkür ediyorum. Çok çok bilgilendirici oldu bu anlattıkların.
Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Zaten uzun süredir tedavi uyguluyorsun bana. Artık buna özellikle tedavi kısmını e, belirteceğim.
Aynen öyle. <laughs> Tedavi önemli. Aynen.
Aynen e, uyguluyorsun bana.
<clears throat>
Yine de e, çok fazla soru alıyordum. Çevremden bunlarla ilgili soru alıyordum.
Çok merak edilen şeyler çünkü.
Evet ama bu işte bu gerçek altında ne oluyor? Tamam onu yapıyorsun ama ne oluyor, neden oluyor, kimde nasıl oluyor vesaire. Şu an inanılmaz bende netleşti. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum geldiğin için.
Bize hani genel olarak bu tedavilerin dışında neye dikkat edelim?
Tamam. Son iki cümle.
Yani atıyorum iki tane, heh, iki tane bir şey söyleyecek olsan ne söylersin mesela?
Son iki cümle. Tamam. Özet geçeceğim. O zaman en takık olduğum bir iki noktaya değineyim. Birincisi kesinlikle güneş kremi kullanımı.
Hmm.
İkincisi su içimine dikkat edilmesi. Bizim hücresel açıdan tüm reaksiyonlarımızı yürüten temel şey aslında vücudumuzda yeterli su olması.
Hı hı.
Üçüncüsü de hekimini doğru seçmek.
Hı hı.
Hekiminin kullandığı ürünün doğru olduğuna emin olmak. Bu işler artık maalesef ki çok fazla merdiven altına düşmeye başladı.
Çok.
Buna dikkat edilmesi, kullanılan ürünün C E sertifikasının Class üç enjektabl olduğundan emin olunması Benim için bunlar yeterli.
Hı hı. Burada ben şeye inanamıyorum mesela.
<clears throat>
Yani normal bir doktora gittiğinde her şeyleri araştırıyorlar, bütün ilaçları vesaire ama böyle medikal işlemlerde yüzüne bir şey endek-, enjekte ediliyor ve hani onu önemsemiyorlar mesela.
Hı hı. Ben de çok fazla anlamıyorum bunu açıkçası.
Onun içeriğine bakmıyorlar, kalitesine bakmıyorlar vesaire vesaire. Bu dediğin çok doğru.
Lütfen bunun yetkilendirilmiş, sadece Sağlık Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş kliniklerde işin ehli hekimler tarafından yapılmasına dikkat edelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten çok korkutucu sonuçlarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Başka da dikkat edilecek bir şey yok. Sonrasında çok güzel bir yaşlanma süreci ve bunun...
Benim gibi güzelleşiyorsunuz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol Sefacığım, görüşürüz.
Görüşürüz.